Başladı.
En güzel karne sevinci Migros'la yaşanır. Çocuklar karne almanın tadını doyasıya çıkarsın diye. Şimdi Alcatel 16 GB tablet 599 lira 90 kuruş yerine 579 lira 90 kuruşa Migros ve Migros Sanal Market'te.
Güzel olmak için bana benzemene gerek yok.
Ha, buyur.
Bir sürü ürüne, boşa giden zamana, sana benzemeyen ne varsa sil gitsin. Kendini gizleme çünkü sen zaten
Ay kız buna bakmayı istemez. O kendi kendini götürür.
Kolastin içeriğindeki kolajenle cildini gençleştirir. Ama kolajen tek başına yetmez.
Benim yaptığım el işleri 10 tane kadın yapamaz.
Unutma, sen gerçek sensen güzelsin. Kolastin, gerçek güzelliğin. Mezoksi.
Ya yemek söylemedim ya.
Ton mu yesek?
Ha bakayım.
Salatayla desem.
Sen de şaşırdın ha.
Sana benzemeyen ne varsa sil gitsin. Kendini gizleme çünkü sen zaten güzelsin.
Canlı yayında mıyız?
Evet.
Çıkar. Unutma, sen gerçek sensen güzelsin. Kolastin, gerçek güzelliğin. Mezoksi.
Çocuğunuz matematikte çok iyi, fen bilgisi.
Evet, erkek eli görün. Erkekler örgü öremez mi?
Şampiyon olabilir.
Aa, örüyor işte.
Sıkı
Türün tek örneği.
Kalbi de kırılabilir. Ama mikroplarla iç içe olamaz.
Babam benim.
Domestos hijyenini bugüne kadar 4,5 milyon öğrenciye ulaştırdık.
Bana atkı öğretmiş.
Ve şimdi okulların her köşesine taşıyoruz. İlk kez okullara okulun veriyoruz.
Kaç sıra oldu?
Konu çocuklarımız olunca evde de okulda da Domestos durdurulamaz.
Sıra demeden gözleri.
Bazen heyecanlı, bazen zorlayıcı zamanlar olur. Ama yeter ki sağlıklı olsun. Geri kalan her şey hallolur. Çünkü zorlu zamanlarda bile iyi hissetmek elinde.
Nazar. Nazar değdi, nazar değdi.
İyi olmayı seç.
Ay videoyu kapatacağım. Şey göster, gözler göster. Say.
Yeter yeter.
Gözler göster.
Göz, a göz a.
Kaç göz oldu? Kaç göz yapacaksın?
Eli göz.
Tamam. Videonun devamı bittikten sonra.
He. Gel bir tane atkı göster. Getir onu çektik ha.